Merhaba, bu videoda WinPOS programında banka kartı nasıl tanımlanır onu göreceğiz. Banka menüsüne geliyoruz. Banka kartlarına tıklıyoruz. Evet, boş bir kart karşımıza geldi. Buradan yeni tıklıyorum. Hesap kodunu kendim belirliyorum. Burada otomatik bir kodlama yok. 01 yazalım. Hesap adına Ziraat Bankası dedik. Banka hesap numarası, IBAN numaramızı yazalım. Bankanın adı Ziraat Bankası, şubemiz. Burada da hesabın tipini ticari kredi, vadeli, vadesiz kredi kartı, diğer gibi tanımlar yapabiliyoruz. Bunu biz ticari yapalım, ticari olsun. Eğer ki bir döviz cinsi belirtmek gerekirse buraya cins yazıyoruz. Sonra bankayla alakalı bilgiler, yetkilisi, telefon numarası gibi bilgileri de yazıp geçeriz. Burada bir limit belirleyebiliriz bankayla alakalı. Buraya da muhasebe hesaplarımızın eğer kullanıyorsak, bir muhasebeleştirme gerçekleştiriyorsak buraya da bu bankayla ilgili hesap planımızdaki muhasebe kodlarını da buraya giriyoruz. Daha sonra da kaydı tıklıyoruz ve işlemimizi bitiriyoruz.